İyi günler değerli izleyiciler. 29, 30 mu olduk? Evet, 30 tabii. <laughs> 30 Aralık günleri şaşırıyoruz tabii. 30 Aralık Pazartesi günler hepinize sevgiler, selamlar. Son iki güne girdik. Aslında yeni yılın ilk haftası bu. Yani yarın yılbaşı gecesini yaşayacağız. Pazartesi, çarşamba sabahından itibaren yani haftanın ortası yeni hafta başlamış olacak. Umuyorum, diliyorum 2025 daha iyi geçsin ama hiçbir şey onu göstermiyor bize. Yani 2025'i daha iyi geçme ihtimali daha düşük şu anda. <laughs> Ne diyeyim? Ama biz umudumuzu kaybetmeyeceğiz tabii. Başta bu iktidarın ülkeye verdiği zararların hepsinden kurtulma yılı olsun dileklerimi öncelikle sunmak istiyorum. Çünkü hakikaten çok ağır artık hasar veriyorlar. Ekonomi son derece kötü durumda. Siyasal ilişkiler çok kötü durumda. Dış ilişkiler korkunç zaten. Yani güney sınırlarımıza baktığımız zaman bir bakmayın büyük havalar atıyorlar. Şöyle oyun kurucuyuz, böyle büyük güçüz falan, hepsi palavra. Suriye'de falan bize yarayacak hiçbir şey yok. Belki birkaç müteahhit Erdoğan'ın girişimleri sonucu Suriye'de biraz iş kaparlar. Yani kapsınlar tabii. Hiç olmazsa para gelecek ama işte onu da öne geçeceğiz diye krediyi Türkiye'den bulmaya kalkarlarsa, yani uluslararası bir fonun Suriye'nin yapılandırılması için kullanmak yerine sırf işi alalım diye Türkiye'den kredi bulmaya falan kalkarlarsa daha da beter olacaktır. Ama önemli olan artık bu iktidardan kurtulmak. Hakikaten bazen bakıyorum, yani bir saat bile kalmaması gerek. İnanın buna. Bir saat bile kalmaması gerek. Çünkü çok hasar veriyorlar her alanda. Yani şu okulların hali, ÇEDES diye yapılan uygulamalar, Atatürk'e hakaretler, efendim yılbaşını bahane edip ortaya saçılan gerici hareketler. Bunların hepsini bir arada topladığınız zaman hakikaten kabus gibi bir ülke oluyoruz. Efendim bu arada işte iyi yaşayanlar da var. Var tabii. Yani bu kadar büyük yolsuzlukların olduğu bir ülkede elbette bunlar da paylaşılıyor. Zaten durumu iyi olanlarla birlikte bir 5-6 milyon, belki 7-8 milyon ama Türkiye'nin %10'u hakikaten dünya standartlarında, yani üst düzey dünya standartlarında yaşarken geri kalan 80 milyon artı sığınmacı diye gelenlerin tamamına yakını büyük bir sıkıntı içindeler. Bu durumun giderilmesi için mutlaka bir iktidar değişikliği var.
Ne fark edecek? Çok şey fark edecek. Defalarca anlatmaya çalıştım. Bir iktidar değişikliği bile Türkiye'ye heyecan ve hareket getirecektir. Yurt dışı ilişkiler tekrar normale dönebilir. Güneydeki bu abuk sabuk fetih havalarından kurtulma şansımız da çıkar. Şimdi bugün önemli birkaç konum var. Biri silahlı kuvvetlerle ilgili. O konuya en son geleceğim. Hakikaten vahim bir durum. Yani orduyu bile ne hale getirmişler. Liyakat olayı tümüyle ortadan kalkmış. Bu orduyla savaşmak ne kadar mümkün olur? Yani bu mantıkla daha doğrusu. Yoksa ordumuzun gücünden bir endişem yok. Ama yönetim kademesinde yapılan ağır hasarlar, oluşturulan ağır hasar sonucu hakikaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önümüzdeki dönem için pek parlak olmadığını söyleyebilirim. Ama öncelikle iki konu var. Biri Narin olayı, biri de bu APO'yla görüşme maratonu başladı. Narin olayında aslında çok şaşırtıcı bir şey yok. Çünkü cinayet çözülemedi. Cinayet çözülemediği için mahkeme biraz da mecburen diye düşünüyorum. Belki de zorlamak amacıyla 4 kişiye birden ağır cezalar verdi. Biri hariç tabii üçüne. Yani Narin'in annesi, amcası ve abisi. Onlar ağırlaştırılmış müebbet aldılar ama cesedi alıp, minik yavrunun bedenini alıp torbaya koyup işte su kenarında saklamaya çalışan adama ise 4 yıl verildi. Şimdi burada anladığım şöyle belki bir mantık gidiyorlar. Topluca 3 kişiye birden müebbet hapis verince, ağırlaştırılmış müebbet hapis verince belki çözülme olur diye bekliyorlar. Fakat başka bir tarafı da var. Yani bu duruş, bu mahkumiyetlerin istinafta ya da Yargıtay'da bozulma ihtimali çok yüksek. Çünkü ortada bir tamam ölüm olayı var. Cinayet olduğu da çok belli. Çünkü torbaya konup saklanmış. Fakat katil yok ve gerekçe yok. Şimdi bunlar olmadığı zaman bir dava bitmiş sayılamaz. Onun için üst mahkemede, yani temyiz aşamasında bozulma ihtimali var. Ha buna kadar bir şey olur mu? Ama çok belli ki yani düşünsenize kadının, annenin 17 avukatı birden var. Yani muazzam da bir çaba harcanıyor burada. Olayı bu şekilde bitirmek. Belki de baskı kuracaklar, böyle bitirecekler. Sonunda bir tanesi en azından gerekçeyi belki itiraf edecek ve ondan sonra iş normale girecek ya da işte bozulacak ve ne bileyim birkaç ay içinde, daha doğrusu bozulmadan sonra hepsi belki de serbest kalacaklar. Çünkü ortada bir gerekçe ve şey yok. Cinayeti işleyen yok. Yani kimse itiraf etmedi. Ben öldürdüm demedi. Sadece ölmüş bir çocuğu torbaya koyup nehir kenarına bırakıldığı gerçeği var ortada. Bu da bir cinayeti gösteriyor. Ama kazara öldü denilebilir. Yani her şey olabilir. O dava hala zihinlerde meşgul ediyor kafamızı. Gelelim Abdullah Öcalan olayına. Şimdi Abdullah Öcalan olayında ilginç bir noktaya geldik. Bir kere ya 2023 seçimlerinden önce mesela AKP'nin sözcüleri, bir takım yazar, çizerleri, akademisyen falan diye ne kadar yalakası varsa ısrarla şunu söylüyorlardı. CHP iktidara gelirse, Kılıçdaroğlu kazanırsa Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacak. İşte Demirtaş'ı serbest bırakacak, Kavala'yı serbest bırakacak. Mesela toplumu onunla korkutmaya çalıştılar. Vay, sanki bunlar, yani Abdullah Öcalan'ı saymıyorum. O zaten mahkum olmuş bir terörist. Dünya çapında bilinen. Ama diğerleri, yani sayılan, sanki böyle umacılar, şeytanlar serbest bırakılıyor. Yani Pandora'nın kutusu açılıyormuş gibi bir hava yaydılar. Oysa bugün bakıyorsunuz bu iktidar kalkmış Abdullah Öcalan'la pazarlık yapıyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde bir teröristle bu tür pazarlık yapıldığı bugüne kadar görülmedi. Evet, istihbarat örgütleri herkesten gizli olarak bir takım bilgiler almak ya da bir şeyleri önlemek için hapisteki ya da dışarıdaki terör örgütünün liderleri ya da yönetim kadrosunda ya da önde gelen isimleriyle bir takım görüşmeler yaparlar ama bunların hepsi gizlidir. Türkiye dünyada bir ilki gerçekleştirdi ve hapiste yatan bir teröristle açıktan pazarlığa girişti. Şimdi ne olduğunu tam bilmiyoruz. Abdullah Öcalan bir şey istiyor mu? Mutlaka istiyor. Ama o açıklanmıyor. Onun yerine bize bir takım böyle maddeler sıralıyorlar. Şimdi mesela diyor ki Abdullah Öcalan, Pervin Buldan ve neydi Sırrı Süreyya Önder'in ifadelerine göre, Türk-Kürt kardeşliği yeniden güçlendirmek tarihi bir sorumluluk olduğu kadar tüm halklar için de kader belirleyici bir önem ve aciliyet kazanmıştır. Şimdi böyle cafcaflı bir laf. Bir kere bir Türk-Kürt kardeşliğini güçlendirmek, yani böyle bir derdimiz var mı bizim? Yani Kürt kardeşliği ya da işte Türkiye'de yaşayan Kürtlerle, Araplarla, ne bileyim başka ülkeden kökeni başka ülke olanlarla herhangi bir husumet, düşmanlık, bir çatışma var mı? Hayır. Kürt düşmanlığı diye bir şey yok. O zaman kardeşliği, barış dediğiniz ne oluyor? Onu da bir irdelemek gerekiyor. Efendim, sürecin başarısı için Türkiye'deki tüm siyasi çevrelerin dar ve dönemsel hesaplara takılmadan inisiyatif alması, yapıcı davranması ve pozitif katkı sunması elzemdir. Bu katkıların en önemli zeminlerinden biri şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır. Şimdi sorun ne?
Bakın en önemli şeyimiz bu. Sorun ne dediğim zaman herkes çok biliyor. Herkes çok anlatıyor. Peki maddeleştirdik mi? Bakın yıllardır hep bunu soruyorum. Kardeşim hepimiz bu konuda çok laf edebilecek kadar bilgi sahibiyiz. Efendim ne bileyim o konuda fikrimiz var. O konuda bir takım öngörülerimiz var olabilir. Ama hala madde madde konmadı. Nedir kardeşim sorun? Hangisi? Şu, şu, şu diye 3 madde, 4 madde var mı? Hayır yok. Peki nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşecek olan ne? Ne yapacak mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi? Neye karar verecek? Bunların aslında tek isteği var sonuç olarak. Özel muhtar bölge ya da işte eyalet sistemi ya da ayrılıp devlet kurmak. Peki başka? Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi neyi çözecek? Yani başkanlık makamında bir Kürt kökenlinin oturduğu, Cumhurbaşkanı yardımcısının Kürt kökenli olduğu, bugüne kadar başbakan dahil pek çok görevde parlamentoya girmişleri söylüyorum, dışarıyı söylemiyorum. Kürt kökenli isimlerin olduğu bir ortamda Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapacak? Neye karar verecek? Ondan sonra geliyoruz, olay başka bir tarafa gidiyor. Gazze ve Suriye'de yaşanan hadiseler göstermiştir ki dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirmeye çalışılan bu sorunun çözümü artık ertelenemez bir hal almıştır. Bunun ciddiyetiyle doğrudan orantılı bir çalışmayı başarıya ulaştırmak için muhalefetin de katkı ve önerileri değerlidir. Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Şimdi bir dakika, diğer partilerle filan neyi yapacaksınız? Şimdi bakın bunlar hepsi müphem. Ama gerçek olan bir tek şey var. APO, Abdullah Öcalan ve DEM Parti artık Cumhur İttifakı'nda. Erdoğan'ın esas amacı zaten bu değil mi? Buradaki bütün plan Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nı genişletmek, gerek seçim tarihini belirlemek, gerekse anayasa değişikliğinde güçlü bir destek sağlamak değil mi? Bu desteği DEM Parti sağlıyor. Deva ile Gelecek de zaten aportta bekliyorlar hepsi perişan. Yani Erdoğan'ın bir işaretine bakıyor. Ne zannediyorsunuz yani Deva ve Gelecek Partisi milletvekilleri? Bak genel başkanlar farklı konuşabilir. Ama milletvekilleri aptal mı? Kendi kendilerine siyasi hayatları bitiyor. Hiçbir partiye yamanamamışlar. Onlar da AKP'ye yamandıkları zaman hem anayasa değişikliği hem de istediği anda seçime gitme kararını verecek bir parlamento desteği sağlıyor. Ha bunu yaptığı zaman efendim anlatıyoruz yıllardır Erdoğan'ın esas amacı işte Amerika'nın falan da Büyük Orta Doğu projesi gereği Türkiye'yi genleştirmek, biraz işte sağa sola doğru genişlemek, yani fetih gibi demiyorum, genleştirmek. Yani kurulacak küçük devletleri himaye altına alarak Türkiye'yi büyütmek, eyalet sistemine geçmek, federatif bir yapı kurmak ve bunun adını da Türkiye yerine mesela Anadolu Cumhuriyeti ya da işte Orta Doğu Türk, Kürt, Arap Halkları Cumhuriyeti falan gibi bir şey. Adı ne olursa olsun. Ama temel amaç görülen bu. Şimdi Türkiye bunu hiç konuşmuyor. Yani Suriye'de efendim fethettik, işte Suriye'de anahtar, Suriye'nin biz yapacağız falan, hepsi palavra. Bütün bu APO olayı falan aslında Büyük Orta Doğu Projesi gereği Suriye'nin parçalanmasıyla ya da bir şekilde bölümlere ayrılmasıyla oluşacak bir yapıya kamuoyunu hazırlamak. Şimdi PYD efendim bir tane PYD'li kalmayacak, orada terörü kurutacağız falan filan. Ya bunların hepsi doğru değil ki bu beyanlar. Çoktan anlaşılmış bir durumda. Orada bir Kürt devleti kurulacak. Ha bunun adı PYD olmayacak. Şimdi PYD silah bıraksın, PYD feshetsin kendini. Tamam feshettik dedi. Ne olacak o zaman? Adını değiştirdi. Kuzey Suriye Kürt Muhtar Bölgesi dedi. Ya da Kürt Arap, ben daha önce söyledim size. Bir devlet kurulacaksa onun adı belki sırf Kürt devleti de olmayacak. Arap Kürt devleti olacak ya da Kürt Arap devleti olacak. Merkezi otoriteyle çalışacak. Bugün o kravat takıp takım elbise giyince şirinleştirilen Eşşara'nın ülkeyi yönetmesi mümkün mü? O zaman bu tür ittifaklar yapacaklar işte. Ve buna kamuoyunu hazırlamak istiyorlar. Abdullah Öcalan'ın işlevi bu. Abdullah Öcalan'ın da herhalde Türkiye'de serbest bırakacak halleri yok. Hani deniyor ya Abdullah Öcalan serbest bırakılacak. Nereye bırakıyorsun kardeşim? Abdullah Öcalan deli mi? İmralı'dan çıksın. Nereye gidecek? Gidebileceği tek yer var. Eğer bir devlet kurulursa, ki çok muhtemel görünüyor, oraya göndermek. Orada en azından kendi devleti içinde daha bir güvenli altında olur ya da bir yetki verirler ona. Onursal başkan derler, parlamento başkanı derler, belki başbakan yaparlar. Bilemem artık o kadarını. Ama bütün mesele buradaki kamuoyunu hazırlamak. Onun için de MHP kullanılıyor. Bunu Erdoğan kendi başına yaptı biliyorsunuz 2014, yani 2008'den 2013, 2014'e kadar. Ondan sonra baktı oy kaybediyor. Bu sefer MHP'nin üzerine yıktı. Niye? MHP bir oyu AKP'ye kaybettirmeyecek. Kaybederse kendi kaybedecek. Bahçeli'nin umuru değil. Yani ben Erdoğan'ın yanında durdukça bana bir şey olmaz diye bakıyor. İki, ikinci denemeyi onunla yaptıkları zaman belki biraz daha inandırıcı olur. Biz de işte ya işte bak MHP'yi destekliyoruz aferin falan diye. MHP'nin de o anlı şanlı milliyetçileri ağızlarını bile açmıyorlar. Peki bugüne kadar niye Kürt düşmanlığı yaptınız siz? Terör düşmanlığı yapmadınız ki. Resmen Kürt düşmanlığı yapıldı. Bir anlamda yani sen Kürt milliyetçisiysen ben de Türk milliyetçisiyim diye çıktı. Şimdi sorun çözücü. Sorun ne diyorsun? Bana gelsin MHP'li biri anlatsın. İsterse burada anlatsın, isterse Flash'ta anlatsın, isterse Nefesteki köşemde yazayım ama gelsin biri anlatsın MHP'den. Senin çözüm dediğin ne? Ne umuyorsunuz buradan? Bakın Bahçeli bu konuda ser veriyor, sır vermiyor. Bir tek kelime etti mi bugüne kadar? Sadece sorunun çözümü için APO gerekirse gelsin mecliste konuşsun falan filan. Peki ne olabilir mesela? Bir tablo çiz bize.
Arzu ettiğin gibi giderse Abdullah Öcalan isimli terör örgütünün lideri tam da sizin istediklerinizi söylerse ne olacak? Söyledim bunu. Peki merak eden var mı? O da yok. Çok enteresan. Televizyonlarda car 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 konuşuyorlar. O bütün yandaş yalaka takımı. Bir tek kelime MHP'nin neyi amaçladığı yok. Bakın buradan şu çıkmasın. Yani ortada bir sorun var mı? Evet. Ben kendim anlatırım ama burada üç cümleyle anlatacak hali yok. Peki bir sorun var mı? Var. Çözülsün mü? Çözülsün. Peki nedir MHP için? Abdullah Öcalan'ı niye öne sürdünüz? Abdullah Öcalan neyi sağlayacak? PKK silah bıraksın. Ya PKK kalmadı ki zaten Türkiye'de. Yani şu anda mücadele edecek bir PKK'lı var mı Türkiye'de? Ya da eylem yapma gücü var mı? Yok. PYD'nin Türkiye'ye saldırma ihtimali var mı? Ha bizim iktidara göre o her dakika var. Ama akıl mantık kardeşim, orada devlet kurmaya çalışan, Amerika'dan yılda 200 milyon dolar, neredeyse 300-400 milyon dolarlık destek almış olan, silahlanmış, bir şekilde yola girmiş, kendi devlet düzeni kuracak elemanlar yetiştiren, dünyadan da insanlarını toplayan bir grup niye Türkiye'ye saldırsın kardeşim? Niye Türkiye'de terör eylemi yapsın? Ne faydası var? Ha devlet kurulduktan sonra efendim işte resmiyet kazandı da işte Türkiye'den de toprak istiyorlar filan. Ona karşı da tedbirini şimdiden al. Ama şimdi kalkıp da terör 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 diye tutturursan ne dünyada inandırıcı oluyor ne bir şey. İşte sonunda böyle bir tuhaf bir durumla karşı karşıya kalıyorsun. Dünyada ilk kez bir devlet olarak, devlet yapısıyla bir terör örgütü liderinin önünde el pençe divan durmuşsun, yalvar yakar pozisyon oluyor. Bunu biz söylersek de kızıyorlar. Bu manzara bu değil mi? Ne istiyorsun onu söyle. Hayır o yok. Hele bir Apo konusu. Ne diyecek Apo? Şimdi gelelim bugünün konusuna. Ondan sonra da bitirelim. Şimdi değerli izleyiciler, elime bir tablo geldi. Bunu bir takım asker kişilere sordum. Doğru mu bu diye. Baktılar, dediler ki evet maalesef doğru. Tabii bunu tek tek isim isim şey yapamam ama hani bak burada bu var, burada bu var diyemem. Ama hepsinden teyit ettirdim. Ordunun önemli isimlerinden ama emekli olsun. Tabii muazzaplardan fazla yok. Yani bir kişiyle görüşebildim. O da ya evet öyle bir sorun var dedi. Şimdi size bir tablo sunmak istiyorum. Bu tablo şu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda general olanların kurmaylık durumu. Şimdi değerli izleyiciler birkaç bilgi vereyim. Silahlı Kuvvetler'de general olmak için çok eski yıllardan beri bir teamül vardır ve aynı zamanda kural gibidir bu.
General olacak subaylar kurmay eğitiminden geçmiş olmalıdır. Ha, bunun istisnaları var mı? Var tabii. Bazı durumlarda kurmay olmadan da general olan subaylar var. Örneğin işte GATA vardı o zaman. Yani sağlık. Şimdi general dediğiniz bir orduya komuta ediyor değil mi? Yani tuğgeneral bir tugaya, tüm general tümene, kor general kol orduya, or general de bir orduya hükmediyor. Onun başı. Şimdi bazı şeyler var. General yaptığınız zaman onun altında bir ordusu yok. Ama mesela sağlık konusunda bütün sağlık personeli onun ordusu. Öyle düşünmek lazım. Mesela işte sağlıkta bir takım kültür sanat etkinlikleri, işte bando, müzik şeyi falan, oradan belki kurmay da olmadan geçer. Ama genellikle özellikle muharip olmayan bazı sınıflarda, işte lojistikte mesela, istihkamda kurmay olmadan da generalliğe terfi edenler bugüne kadar olmuştur. Niye? Onların zaten hani bir savaşan şey değil ama muharip dediğimiz savaşta ön planda olan, strateji geliştiren, yani kurmaylık yapılması zorunlu olan alanlardaysa kurmay subay olmayanların general olma ihtimali çok düşüktür. Nitekim tabloya bakalım. Tam ekran verelim arkadaşlar, hem görelim. Mesela bu iktidarın dönemine bakıyoruz. 2009 mesela. 20 kurmay subay general olmuş. Buna karşılık 3 kurmay olmayan subay. Sonra bakıyoruz 2010'da benzer bir tablo. 2011'de benzer tablo. 2012'de. Mesela 2014'te 21 kurmay subay Kara Kuvvetleri'nde bu. General olurken 2 kurmay olmayan subay general olmuş. 2015'te 18'e 3 olmuş. Fakat 2016 yani 15 Temmuz numarasından itibaren kurmay olanlardan 24 ama kurmay olmayan 33 albay general olmuş. 2017'de 20'ye 17. Sonra ara açılmaya başlamış. 2018'de 17'ye 8. 2019'da 21'e 2. 2020'de 28'e 5. 2021'de 31'e 6. 2022'de biraz yükselmeye başlamış kurmay olanlar. 20'ye 8. 2023'te ise biraz yetişmiş, daha yetişmiş. Yani kurmay subaylar, onun yerine kurmay olmayanlar 24, kurmay subaylar 16. Şimdi diyeceksiniz ki yani nedir bu? Bakın dediğim gibi ordu çok hassas bir şey. Özellikle muharip sınıflar. Tabloyu alabiliriz. Gören gördü arkadaşlar.
Yani böyle kalabilir. Şimdi burada önemli olan şu. Ordunun bir geleneği var. Daha doğrusu aynı zamanda da kurallaşmış bir gelenek bu. Yani general olmak için, ki general nedir? Artık tümene, efendim tugaya, kolorduya, orduya hükmedecek. Bunlar için bir kurmaylık vasfı aranıyor. Mesela bu 2 yıllık bir kurmay eğitiminden geçiyorlar Harp Akademilerinde. Ve burada tabii normal o güne kadar yapılan askerlik çalışma ve hizmetlerinin dışında taktikler için, stratejiler için ayrı yöntemlerin öğretildiği, ayrı yeteneklerin kazandırıldığı bir okul. Ve bu şeyi aldıktan, yani kurmaylığı aldıktan sonraki faaliyetlerde de kurmaylığa uygun şekilde sevk ve idare, komuta edenlerden general olanlar var. Hepsi de general olmuyor. Yani her kurmay subay sonuçta general olacak diye bir şey yok. Şimdi buradan şu çıkmasın. Kurmay olmayan ordu mensupları daha düşük kalite. Hayır. Bu sadece generallik gibi artık üst düzey askerlik denilen sınıfa geçebilmek için bazı özelliklerin de taşınması gerekiyor. Nitekim Türk Silahlı Kuvvetleri bu geleneğini 2016'ya kadar gayet güzel götürmüş. Kimsenin de itirazı yok. Gayet normal. Ama 2016'dan itibaren bu iktidar belli ki kendi adamlarını, kendine bağlı olan kişileri daha üst rütbelere getirip onların önünü açmak ve ordunun önemli olan en üst kademe yapısını Tuğgenerallikten itibaren Orgeneralliğe ve Genelkurmay Başkanlığı'na kadar ve kuvvet komutanlıklarına kadar kendi görüşlerinde, kendi inisiyatiflerinde ve emirlerinde olanlardan seçmeyi amaçlamış bir tablo bu. Hepsi böyledir demek mümkün değil. Ama bu tablo dünyanın başka ordularında yok. Sordum onu. Yani dedim ki başka Amerikan ordusu, İngiliz ordusu, Fransız ordusu. Dediler ki evet kurmay, onların da bir takım şeyleri var. Öyle olmayanların general olması pek mümkün değildir. Ama arada olur. Ama bizdeki gibi kurmay olmayanların daha çok general olduğu bir yapı dünyanın hiçbir ordusunda yok. O zaman insanın içine kuşku düşüyor. Bu ordu savaş gücü, savaşta teknolojik olarak farklı ama savaş taktikleri, savaş stratejileri, savaşta yapılacak askeri operasyonlarda yeterli mi? Şimdi bu tablo aslında çok yeterli olmadığını gösteriyor. Ve onun için işte başta dedim ki aman Allah'ım orduyu ne yapmışlar? Buradan şu çıkıyor. Bütün kurumlarda zaten benden olanlar ve olmayanlar ayrımı yapılıyor. Bugün devlet dairelerinde benden değilsen giremiyorsun. Efendim bir takım kurumlarda, bir takım kuruluşlarda ve hatta özel sektörde bile benden değilsen üste yükselemiyorsun. Engelliyorlar. Baskı yapıyorlar. Bunu görüyoruz yani şirketlerde bile istenilmeyen adamlar yükselemiyor. Böyle daha önemli ya da işte Türk ekonomisine yön veren birkaç direnebilen var ve onların da çeşitli yöntemlerle önleri kesiliyor. Ha bir yere kadar. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri ile böyle oynanır mı ya?
Ben ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Kurmay subay sayısı generaller içinde çok daha aza düşmüş. Bu bir kalitesizlik görüntüsü olmamakla beraber ama diyorum ki bir teamülleri vardır, kuralları vardır. Siz bunu bu şekilde çiğnerseniz o zaman yani yarın bir savaş durumunda ne yapacaksınız? Nasıl halledeceksiniz? O zaman diyorum ki yani Türk Silahlı Kuvvetleri işte ne oluyor? Bu çaptaki insanlarla işte Suriye bilmem ne ordusu diye bir şey kurup ona taktikler veriyorsun, işte ona silah veriyorsun, kıyafet veriyorsun, para veriyorsun ceplerine. Dünyada zaten paralı ordu diye tanımlanıyor Suriye Milli Ordusu. Ancak onu yapıyorsun. Terörle mücadelede defalarca sordum. Bak kimse cevap vermiyor. Bir soruşturma da açmıyorlar. Ya diyorum ki bak bunca şehit veriyoruz. Peki bu şehitlerin sorumlusu birileri yok mu kardeşim? Bunlarla ilgili bir işlem yapılıyor mu? Bunlarla ilgili bir bugüne kadar hüküm giymiş olan, efendim askerliğinde kötü sicil almış olan bir komutan var mı? Bilmiyoruz. O zaman işte bu liyakatsizlik eğer orduya da böyle bulaştırılırsa ki general olanlar ve generallerin yükselmesinde bugüne kadar birçok dedikodu duymuş olabiliriz. Yıllar içinde yani geçmişte 80'ler, 70'ler, 90'lar hangisi derseniz ama münferit diyebileceğimiz belli kişilerin belli ilişkiler sonucu belki küçük numaralarla işte bir üste çıktığı falan ama burada çok örgütlü bir biçimde artık kurmay olup olmamasına bakmadan benden mi değil mi ayrımının olduğu anlaşılıyor. Tabloyu bir kere daha tam sayfa ekran verelim. Ondan sonra da ben konuyu kapatayım. Tam verelim şöyle. Ha. Görüyorsunuz. Yani açık ara kurmay olmayanlar general olmuşlar. Bu ordu için bence büyük bir zaaftır. Daha ne diyeyim? Evet, yarın yılın son günü, bir yılı bitiriyoruz. Erdoğan yine aynı 2021, 2022, 2023'te söylediği gibi 2024'ün de sonunda önümüzdeki yılın daha iyi olacağını, enflasyonun tek haneli rakamlara ineceğini, herkesin nefes alacağını, faizlerin de düşeceğini söyledi. Ben de eyvah diyorum çünkü her yılbaşı öncesi bunları söyleyen Erdoğan maalesef bu sözlerin hiçbirini tutamadı ve işte 2021, 2022, 2023, 2024, 2025'e geliyoruz. Her yıl bir öncekinden daha kötü. Umuyorum ve diliyorum 2025, 2024'ten daha kötü geçmesin. Ama böyle geçse bile zaten korkunç kötü. Ama bu kafa daha da kötü geçirileceğini gösteriyor. Onun için başta söylediğimi bir kere daha söyleyeyim. Bu iktidarın bir şekilde artık gitmesi ve Türkiye'de birçok şeyin yeniden ele alınması, belki sil baştan yapılması gerekiyor diyorum. Ve bugünü kapatıyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.